Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi ve Hisar Mahallesi'nin kesiştiği bir rezidansa geldik değerli dostlar. Sinan şu anda dış cephesini alıyor. Adnan Menderes Bulvarı'nın tam üzerindeyiz. Dolayısıyla arabalar geçiyor. Tabi yüzme havuzlu ve kapalı otoparklıdır dairemiz. Tabi şu anda yol seviyesindeyiz. Düz giriş değerli arkadaşlar. Zemin daire. Altımızda da iki kat bodrum katları var. Orada da daireler var. Şimdi Sinan'la beraber binanın girişine gidiyoruz. Hem hava rüzgarlı hem araçlar çok fazla gelip geçiyor. Videoda sıkıntı olmasın diye gerçekten güzel bir bina değerli arkadaşlar. Güzel bir rezidanstayız. Zaten altında işte hem satış yerleri hem marketler, alışverişler hepsi mevcut. Tabii gerçekten son zamanlarda Didim'de yapılan en iyi rezidanslardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Giriş kapısına geldiğimizde görüntülü diyafonumuz mevcut değerli arkadaşlar. Dış kapı şifrelidir. Yani anahtarla uğraşmıyorsunuz. Düğmelere basıp kapıyı açabiliyorsunuz. Bina elbette ki asansörlüdür. Binanın girişine geldiğimizde aslında gerçekten çok güzel bir yer. Tabii koridor kısmını komple seramiklerle kaplanmış. Tabii binanın boşluğunu da göstermek istiyorum sizlere. Sinan kardeşimi hemen bu tarafa davet ediyorum. Dedim ya, yani altımızda iki kat var değerli arkadaşlar. İki kat daireleri de görebiliyorsunuz. Bu alan boşluk. Tabii asansör boşluğu da mevcut. Merdivenler de zaten dönerde çalışıyor. Ortadaki avizeleri fark ediyorsanız çok güzel bir ışık veriyor. Neden? Çünkü şu anda neden yanmıyor diye sorarsanız, çünkü genelde burada oturanlar yazlıkçı değerli arkadaşlar. Bu daire, tanıtım daireyi de yazlık niyetinde aldılar. Tabii işlerinden dolayı şimdi satmak zorundalar. Genel görüntüyü aldık. Çünkü burada her daireye ait otopark alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Ben şu anda havuzu kapattılar. Kış sezonunda olduğumuz için son derece güzel yarı olimpik bir havuzu da mevcut değerli arkadaşlar. Havuzu da tanıtmayacağım. Yani güvenlik, Sinan benim tarafıma gelirsen kardeşim, şu şeyde zaten güvenlik de oturuyor değerli arkadaşlar. Yani şu bankta gördüğünüz üzere güvenlik burada giren çıkanın kimliği soruluyor. Daire sahiplerinin dışında gelen misafirlerin de kimliği soruluyor. Konsept güzel, harika bir daire. Hakkınızı helal edin. Çünkü kış sezondayız. Havuzu tanıtamıyorum. Yarı olimpik bir havuzdan bahsediyorum. Her daireye ait otoparktan bahsediyorum. Yüksek güvenlikli bir daireden bahsediyorum. Mükemmel bir rezidanstan bahsediyorum değerli arkadaşlar. Tabii daire böyle güzel bir konsept olunca aidatı da var. Aidatla ilgili ben sizi o konuda da bilgilendirelim. Aidatı ayda 200 TL. Dilerseniz aylık verirsiniz, dilerseniz de yıllık peşin ödeyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Ama yüksek güvenlikli bir daireden bahsediyoruz. Şimdi giriş kapısındayız. Aynı zamanda kat mülkiyetli ve iskanlı bir daire. Çelik kapının girişine geldiğimizde Gördüğünüz üzere kapımız şifreli bir kapı. Parmak izi vesaireyle de açılabiliyor. Kapıyı açtığımızda bir koridor alanımız ama biz salona geçiş yapıyoruz. Salon açık mutfaktan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Dairemiz kısmen eşyalı. Yani kısmen eşyalı, abimle konuştuk. Biz de şeyi alabiliriz. Televizyonu alabiliriz. Gerek yani maddi değeri az olup ama manevi değeri çok olan özel eşyalarını alacak. Gördüğünüz üzere koltuk takımı vesaire kalabilecek şekilde bütün pencerelerde panjur sistemleri mevcut. Tabi klimalar demirbaş olarak kalacak. Beko marka Envanter klimadan bahsediyoruz. Salondan da balkona çıkışımız var. Sinan kardeşim balkonu da size göstersin. Gerçekten güzel bir daire. Yani Didim'de ev alırsanız böyle güzel bir konsepte almanız daha sağlıklı, daha faydalı olur diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Şimdi mutfak kısmına bakalım değerli dostlar. Ankastre falan hepsi kalacak. Yani çimstone tezgahımız, akrilik malzemeyle güzel bir mutfak dolabı yapılmış. Fırın, set üstü ocak, dablumbaz duracak. Tabi aynı zamanda çamaşır makinesi buraya düşünülmüş. Bulaşık makinesi buraya düşünülmüş. Yani beyaz eşyayı bu şekilde dizayn etmiş. Çimstone tezgah demiştik. Üzerinde güzel bir çelik evyemiz mevcut değerli arkadaşlar. Bulaşık makinemiz de çalışır durumda hazır, garantili malzemeden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Gerçekten güzel. Şimdi buzdolabı yerini sorarsanız tabii mutfak dolabının renginde alınmış. Baktığınızda mutfak dolabı ama buzdolabı da gerçekten çok modern ve şık bir şekilde duruyor. Devam edeceğiz salonumuzu tanıttıktan sonra değerli arkadaşlar. Tabii burada bir vestiyer alanımız, portmantonumuz yani ayakkabılık yerimiz mevcut. Üstüne de termosifon, yani sıcak suyunuzu karşılamak için aslında gösterelim. 50 litrelik bir termosifonumuz mevcut. Dairenin ilgili sıcak suyunuzu karşılayabiliyorsunuz. 2+1 değerli arkadaşlar. 2+1 daireden bahsediyorum. Şimdi buraya tek kişilik bir baza koymuş. Aynı zamanda çift kişilik yatağı da burada tek kişilik bir baza koymuş. Çünkü yazlık niyetine kullanılıyor. Buradan da ışık aydınlatma için güzel bir pencere var. Balkona bakacak şekilde. Klima tesisatları gene duvarın içerisinde. Burada da ihtiyaç üzeri güzel bir dolap yerleştirilmiş değerli arkadaşlar. İç kapılar lake kapılar, hakikaten güzel. Banyoya geçmeden hemen ikinci yatak odamıza geçelim. İkinci yatak odasına geldiğimizde gene tek kişilik bir bazamız mevcut. Bütün kapı pencerelerimizde panjur sistemleri, sineklik sistemlerimiz mevcut. Bütün odalarda televizyon sistemlerimiz mevcut. Değerli arkadaşlar, Aydın, Didim, Efeler Mahallesi ve Hisar Mahallesi'nin tam kesiştiği bir yerdeyiz. Yani Adnan Menderes Bulvarı'nın üzerindeyiz. Mükemmel bir rezidanstayız. Gerçekten geleceği parlak, iyi bir yatırımdan bahsediyorum. Güzel bir daireden bahsediyorum. Hemen karşı tarafta da 3 kapaklı bir gardırop alanımız var. Şimdi hep beraber bir de banyomuza bakalım değerli arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir banyo, güzel bir dizayn, güzel bir tasarım. Şimdi banyonun içerisine geldiğimizde Çok modern seramiklerle kaplanmış, şeffaf temper cam kullanmış duşakabin, sürgülü kapı verilmiş. Burada da klozet alanı, beyaz Hilton dolabı, vitranın evyesini koymuş. Gördüğünüz üzere led ışıklı, gerçekten mükemmel bir banyo dizaynı değerli arkadaşlar. Şimdi Sinan kardeşimden ricam salon kısmına geçip videomuzu bağlayacağız. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi mükemmel bir site, güzel bir konsept. Tabii ihtiyaç üzeri şu anda bu dairemizi yeni bugün satılığa çıkardık. Aydın Didim, Efeler Mahallesi ve Hisar Mahallesi'nin kesiştiği yerden bahsediyorum. Her daireye ait özel otoparkı mevcuttur değerli arkadaşlar. Yarı olimpik yüzme havuzu mevcuttur. Tabii çarşı, pazar takdir ederseniz videoya başlarken dışarıdan sizlere gösterdim. Alışverişlere yakın bir konumdayız. Bütün kamu kuruluşlarına yürüme mesafesindeyiz. Aynı zamanda denize de yürüme mesafesine gidebileceğiniz bir yerden bahsediyorum. Tabii fiyat merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Bugün sevgili arkadaşımız geldi. Aynı zamanda hem satış yetkisini hem anahtarı bize bıraktı. Biz de elimizden geldikçe insanlara yardımcı oluyoruz. Bu video vesilesiyle değerli dostlar, benim amacım sadece satmak değildir. Aynı zamanda gayrimenkulünüz var ise sağlıklı, düzgün bir şekilde ekspertizini yapıp satışını da gerçekleştirebiliyoruz. Miraç Emlak olarak biz aktif bir şekilde çalışıyoruz. Takdir edersiniz ki YouTube üzerinde de söylediğim gibi en uygun portföy neredeyse Miraç Emlak oradadır. Orta direğin ev sahibi olması için elimizden geleni yapıyoruz. Sinan kardeşime de bu video vesilesiyle kendisine çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten hızlı bir tempo, ağır bir tempoyla çalışıyoruz. Tabii bana göre biraz da yaşı genç. Hakikaten tatil, hafta sonu dinlemeden çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Dediğim gibi gayrimenkulünüz vardır, satmak istiyorsunuz. Güvenilir adres Miraç Emlak olarak düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi hemen dairemizin fiyatını söyleyip videomuzu bağlıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu güzel dairemiz eşyalı bir şekilde satılıktır. Fiyatı 1 milyon 750 bin Türk lirasıdır değerli arkadaşlar. 1 milyon 750 bin Türk lirası iskanlı, kat mülkiyetli, eşyalı ve hemen valizinizi alıp gelip oturabileceğiniz bir konseptten bahsediyorum değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.